Selamlar arkadaşlar. Ben Manyas Emlak'tan Mustafa Yenikan. Bugün Erdek'in incisi Düzler mevkiinde. Düzler yoluna sıfır, caddeye sıfır. Muhteşem, muazzam bir portföyümü size gezdirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu portföyümüz gördüğünüz gibi yedi artı iki, bin iki yüz dönüm bahçe içinde. Bahçenin içinde gördüğünüz gibi bağlar var, incir ağaçları var, ıhlamur ağaçları var. Peyzajı falan gerçekten çok güzel. Aşırı bakımlı, içi olsun, dışı olsun. Harika bir evi gezdirdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu köşkümüz sekiz artı iki, altı tane banyosu var. Her kata ayrı dış kapısı var. Yani kalabalık aileler için ayrı ayrı kat olarak da yapılabilir. üç katlı. E, müştemelat evleri var. Misafir evleri iki tane bir artı birlik. Onların da ayrı banyoları, mutfakları var. Ardiye deposu var ve bunların hepsi tapulu, imarı var. Arkadaşlar bu malikanemizde ayrıca hem artezyen kuyusu suyu, ayrıca belediyenin su sistemine de bağlı ve elektrikli araç şarj istasyonu, yani sanayi elektriği de var. Evet arkadaşlar, kalabalık ailenizle beraber harika anılar biriktirebileceğiniz masaya bakıyorsunuz. Arkamıza özel yapım bir şelale yapılmış. Şu an bu portföyümüzün arka bahçesindeyiz. Portföy say say anlat anlat bitmiyor. Emin. Evet arkadaşlar, dışarıdaki yemekleri yapmak için gayet güzel bir mutfak. Ateşte taze bir çay içmek için harika bir soba yapılmış. Buyurun. Burası da ardiyemiz, depomuz. Bütün böyle alet, edevat, gereçler burada. Yine burada da bir mutfak var, buzdolabı. Evet, bu harika köşkümüzü hala daha bitiremedik. Şu an misafir, misafir evinin bahçesindeyiz. Burada biberler var, domatesler var. Hani organik tarıma da uygun. Sadece bu bölgesi bile. Hani orası çok estetik ama burada da gerçekten de bereketli bir toprak var. Birçok sebze türü var. Evet arkadaşlar, köşkümüzün misafir evi de burada. Buranın da kendine özel bahçesi var. Dediğim gibi pargulesi var. Arkadaki odunluk, odunluk bile ruhsatlı. Hani hiçbir problem yok. Dediğim gibi odunluk, misafir evi, ardiye, depo, köşk, dördü de ruhsatlı. Ve hepsinin bahçesi var kendine özel. Evet, köşkümüzün en arkasına geldik. Burada dediğim gibi odunluk bile ruhsatlı. Buradaki arka caddeye de sıfır. Yani her iki yola da full cephe. Harika bir portföy. Burayı kaçırmanızı istemem. Evet, gördüğünüz gibi yedi artı ikilik bin iki yüz dönüm arsa içinde misafir evi olan, ardiyesi olan, tahtalı odunluğu bile ruhsatlı olan, tamamen ruhsatlı bu dairemizin fiyatı için Manyas Emlak Mustafa Yenikan'la iletişime geçebilirsiniz.